Evet Adile ben. Tamam, tamam. Verdiğim adreste bekliyorum sizi. Ha tabii tabii. Arkadaşlar beni bu numaradan arayabilir. Tamam, sağ olasın. Bekliyorum eşyaları. Ay ay. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha eşyalar yola çıktı geliyor diyorsun yani. E çok güzel, ben de verdiğim adresteyim zaten. Tamam sağ olasın. Ben uğrayacağım sana. Hadi görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Aa. Senin ne işin var burada kadın?
Asıl senin ne işin var burada be adam? <laughs>
Yahu benim elimde kapı gibi tapum var, anlamıyor musun?
Benim elimde de tapum var. Ciklet ambalajı değil herhalde. <laughs>
Yahu 35 yıldır peşimde koşmaktan yorulmadın mı? Düş yakamdan, düş.
Ay ben mi senin peşinden koşuyorum? Ayol ben senin için serçe parmağımı oynatmam be. <laughs>
Yahu burası benim babamın tapulu malı. Geldin, allem ettin, kallem ettin, kullem ettin, buraya ortak oldun.
Bir kere allemci kallemci senin sülalendir. O sahtekar kardeşin var ya, o sahtekar kardeşin sattı burayı bana. Keyfimizden mi geldik?
Yahu git o zaman.
Aa, sen git o zaman. Ben oğluma muayenehane açacağım.
Hayt! Benim kızıma çoktan oldu bile. Eşyalar birazdan geliyor. Avukatlık bürosu oldu. Ne haber?
<laughs> Benim de eşyalar yolda birazdan geliyor. Ne haber?
O eşyalardan bir sandalye bile aldırmam buraya, biliyor musun?
Alacaksın.
Almam efendim.
Eyvah, yine girmişler birbirlerine.
Bir parçası bile giremez buraya.
Koş.
Sen kim oluyorsun be adam? Mülk benim, eşyalar benim.
Ha, asıl eşyalar gelsin, sen o zaman göreceksin. El mi yaman, bey mi yaman? Tabelacıya koskoca harflerle yazdırdım. Avukatlık bürosu diye. Girişe astıracağım.
Astırma.
Astıracağım.
Anne ne yapıyorsunuz yine, yeter artık.
Karışma sen.
Baba, ya bıkmadınız mı kavga etmekten? Bizim adımıza karar vermekten yorulmadınız mı ya?
Yorulmadım. Yorulmayacağım. Yorulmam. Sen benim kızımsın, yavrumsun ya.
Sizinle konuşmamız gereken çok önemli bir mesele var Münir Baba.
40 kere dedim sana baba deyip durma şu herife diye.
Adile anne yapmayın ne olur.
Yahu nereden annen oluyor senin bu yerden bitme cüce?
Aa, Münir Bey, Münir Bey, benim tipim uzun bir kere ya.
<laughs> Tipi mi uzun? <laughs> Tipi uzunmuş. Manyak.
Manyak. <laughs> Sen bana manyak dedin öyle mi? Duydunuz mu? Bana manyak dedi, inanmıyorum bana manyak dedi. Manyak öyle olmaz. Böyle olur.
Paşam. Paşam. Ah. Ah. Dizlerim. Paşam. Paşam. Paşam.